Artık akıllı telefonlar, tabletler, kulaklıklar ve diğer teknolojik cihazlar hayatımızın vazgeçilmez bir parçası. Her gün elimize aldığımız bu cihazlar çoğumuzun iş ve eğlence dünyasının merkezinde yer alıyor. Ancak devamlı şarj edilmeye ihtiyaç duymaları en büyük sorunumuz. Bu noktada da doğru ve güvenilir bir şarj kablosu seçmek oldukça kritik bir öneme sahip. Peki neden bu kadar önemli? Cevap oldukça basit. Çünkü doğru kablo seçimi zamandan tasarruf etmemizi sağlarken aynı zamanda da cihazlarımızın ömrünü uzatmaya yardımcı oluyor. Eğer düşük kaliteli şarj kablosu kullanırsanız aşırı ısınma, kısa devre veya elektrik çarpması gibi güvenlik sorunlarıyla karşılaşmanız muhtemel. Bu yüzden kablo seçerken dayanıklılığına, hızlı şarj desteğine, güvenlik özelliklerine ve veri aktarım yeteneklerine dikkat etmeniz lazım. İşte bu bağlamda Mcdodo'nun her biri farklı ihtiyaçları karşılamak üzere tasarlanmış 4 adet şarj kablosu bulunuyor. Peki bu kabloları diğer telefon şarj kablolarından ayıran noktalar neler veya ne gibi özelliklere sahipler? İlk olarak USB-C cihazlar için hızlı şarj ve yüksek veri aktarımı sağlayan birinci sınıf bir ürün olan CA882'ye bakalım. Sinyal bozulmasını azaltan ve dayanıklı malzemeden yapılan kabloda paslanmaz yüksek saflıkta çinko alaşımı kullanılmış. Ayrıca entegre kalıp tasarımı sayesinde korozyon direnci, aşınma direnci ve hızlı ısı dağılımı gibi özelliklere sahip. Ana gövdesi ise güçlü naylon örgülü ve yüksek yoğunluklu tel konstrüksiyonu sayesinde bükülmeye karşı son derece dayanıklı. Kablo USB Power Delivery ile uyumlu ve maksimum 100 Watt çıkışa sahip. Özellikle mobil çalışma ve seyahat durumunda şarj sorununu karşılamak için fazlasıyla yeterli. Örneğin MacBook Pro gibi güçlü cihazları 2 saate yakın bir sürede tamamen doldurabiliyor. Bunun yanı sıra veri aktarımı konusunda da aynı performansı gösteriyor. USB 2.0 standartını kullanan kablo 480 megabit'e kadar yüksek hız veri aktarımıyla büyük dosyaları paylaşma veya yedekleme işlemleri için çok kullanışlı. CA882 akıllı bir E işaretleyici akıllı çip ile donatılmış. Bu da bağlı cihazınızın güvenli ve istikrarlı bir şekilde şarj edilmesini sağlarken gerilimi sabit tutarak cihazınızın akımını akıllıca eşleştirerek zarar görmesini engelliyor. 1.2 metre uzunluğundaki kablonun üzerinde bir adet de gösterge ekranı bulunuyor. Bu ekran sayesinde gerçek zamanlı şarj gücünü görebiliyorsunuz. Üstelik aydınlatılmış semboller sayesinde gösterge hem gündüz hem de karanlık ortamlarda iyi çalışıyor. Uyumluluk tarafında ise bilgisayarlar, oyun cihazları, akıllı telefonlar, tabletler ve şarj cihazları gibi tip C bağlantı noktasına sahip çevre birimleriyle son derece uyumlu. Fiyatı ise güncel olarak 303 lira. Mcdodo CA881 ise bir önceki kablonun bir ucu USB-C, bir ucu Lightning olanı sayılır. Ancak bunun dışında aralarında çıkış gücü ve akım olarak da farklar var. CA881 20 Watt çıkış gücüne sahip ve maksimum 3 amper akıma dayanabiliyor. Uyumluluk olaraksa Lightning girişinden anlaşılacağı üzere Apple ürünlerine odaklanmış bir ürün. iPhone, iPad ve iPod modellerinin yanında AirPods gibi aksesuarları da destekliyor.
Diğer taraftan kablo kalitesinden uzunluğuna, ekran panelinden güvenlik özelliklerine ve veri aktarım hızına kadar her şey aynı. Fiyat olaraksa en uygun 260 liraya bulunabiliyor. Son iki kablomuzsa önceki iki kablonun benzerleri. En büyük farkları bir uçlarının USB tip A olması. Evet, günümüzde hala cihazlar tip C'ye geçiş yapamadı. Ayrıyeten daha eski cihazlarımızı kullanabilmek için de USB tip A giriş gerekiyor. Mcdodo CA362'ye CA881'in muadili diyebiliriz. Yalnız diğerleri kadar hızlı şarjı desteklemiyor. 12 Watt çıkış gücü olan kablo otomatik kapanma ve şarj etme özelliğine sahip. Bu özellik cihaz tam olarak şarj olduğunda şarj işlemini sonlandırıyor ve bu sayede enerji tasarrufu sağlıyor. Ayrıca cihazın şarj edilmeye ihtiyaç duyduğunu algıladığında otomatik olarak şarj işlemine başlayarak her zaman kullanıma hazır hale gelmesine imkan tanıyor. Mcdodo CA869 ise CA882'nin USB tip A uçlu alternatifi. Ancak 66 Watt hızlı şarjı destekleyen kablo daha çok belirli markalara odaklanmış gibi. Görselde de görebileceğiniz üzere Huawei, Oppo, Vivo ve Xiaomi'nin tamamen uyumlu olan cihazların bir listesi var. Mcdodo'nun belirttiğine göre uyumlu Huawei marka bir akıllı telefonu 30 dakikada %62'ye kadar şarj edebilirken Oppo'nun Reno 4 SE modelini 37 dakikada tam kapasite doldurabiliyor. Unutmadan CA362'nin 369 TL, CA869'un ise 255 TL fiyat etiketine sahip olduğunu ekleyeyim. Genel olarak baktığımızda ürünlerin her biri kendi özellikleri ve avantajlarına sahip olsa da bazı sınırlamaları bulunuyor. Bu nedenle seçiminizi yaparken cihazınızın bağlantı türüne ve ihtiyaçlarınıza dikkat etmeniz lazım. Uyumluluk konusu da önemli tabi. Satın almadan önce cihazınızla uyumlu mu değil mi diye kontrol etmeyi unutmayın. Evet, benim söyleyeceklerim bu kadar. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Ben Yiğitcan Kaya. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.